16 yaşında, ak tenli, bakır saçlı bir dilber. Anası, atası Müslümanlarla tartışıp duran bir Yahudî-i Ekber. Kızın bir de ablası var. 18'inde, hâlâ kısmetini bekler. Dilberi görünce gönlünden vuruldu delikanlı. Ama kendisi Müslüman. Araştırdı durdu, acaba var mıdır bu işin bir oluru?
Anladı ki Rahmân'a sığınıp cesaret eylemeli bu işe.
Dilberin en küçük kardeşini kendisine eyledi tellâl. Haber saldı ailesine. Dedi ki: “Hayırlı bir işe tâlibim.” Lâkin elçi dilini ağzından eğri çıkardı. Delikanlının merâmını yanlış dile getirdi. Vardı anasının, atasının yanına, dedi ki: “En büyüğüne var bir kısmet.” Delikanlı gelince baktı ki ok hedefinden sapmış. Büyük baldız, yanağı allı istemelik mintanı giymiş. Açtı ağzını, dedi ki: “Var bu işte bir yanlışlık!” Kızın anası, atası etti feverân, estirdi fırtına tufan. Ne kız oğlana kavuştu, ne de oğlan kızı gördü bir daha. Perde kapandı, her yer karardı.
Bu bir rüya ise, Rabbim hayra dönüştürsün. Eğer gerçekse, bir gün onları kavuştursun.